Evet, bu dersimizde ise JavaScript yazılım dilinde bulunan diziler hakkında bilgi sahibi olacağız. Sevgili arkadaşım, JavaScript'teki diziler aslında çeşitli veri değerlerinin bir liste içerisinde tanımlanmış halidir ve non-primitive data types olarak isimlendirilmektedir. Yani ilkel olmayan bir veri tipidir. İlkel olmayan veri tipi olduğu için de oluşturmuş olduğumuz listeleri değiştirebiliriz ve üzerinden de işlemler gerçekleştirebiliriz. Haydi gelin şimdi bir diziyi nasıl oluşturabiliriz bunu öğrenelim. Öncelikle yine aynı şekilde bizim değişken oluşturur gibi buraya let yazmamız gerekiyor. Daha sonra ise listemize bir isim vereceğiz. Örneğin sayılar diyelim, eşittirimizi koyalım ve eğer bir dizi oluşturmak istiyorsak köşeli parantezlerimizi açıp içerisine değer atamamız gerekiyor. Ve gelin şimdi burada sayılarımızı bir gösterelim. Console.log diyorum, parantezimi açıyorum ve buraya sayılar diyorum ve bakın index.html ile göstermek istediğim zaman görmüş olduğunuz gibi bunun bana bir dizi olduğunu belirtiyor. Ve bir dizi oluşturduğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi burada 0, 1 ve 4'e kadar gidiyor. Halbuki biz 5 elemanlı bir dizi oluşturmuştuk ancak görmüş olduğunuz gibi başlangıç konumu 0'dır. Aslında dizilerde indeksleme mantığı bulunmaktadır ve biz de bu indeksleme mantığı sayesinde dizimizin elemanlarına ulaşabiliriz veyahut dizimizin elemanlarını değiştirebiliriz. Bakın burada eğer gelip sayılar dedikten sonra köşeli parantezlerimizi açıp buraya 0 değerini girersek aslında bizim demek istediğimiz şu: sayılar dizisinin 0. indeksine git. Eğer biz bu şekilde bir işlem gerçekleştirirsek programımız bize bir çıktısını verecektir. Bakın ben geliyorum ve bunu kaydedip web sayfamı açıyorum ve F12'ye bastığımda görmüş olduğunuz gibi burada bana bir değerini döndürüyor. Elbette biz sayılar dizimizi oluşturduktan sonra elemanı da değiştirebiliriz sonradan. Bunun için ise yapmamız gereken işlem dizimizin ismini girmek olacak. Daha sonra köşeli parantezimizi açacağız ve değiştirmek istediğimiz elemanın indeks numarasını belirteceğiz. Örneğin 3 değerini artık 6 olarak güncelleyelim. Peki 3 kaçıncı indeks? Sayalım: 0, 1 ve 2. İkinci indekste olduğu için ben köşeli parantezlerimin içerisine 2 giriyorum ve daha sonra ise atama operatörümü kullanarak 6 değerini atıyorum. Ve bakın şimdi gelelim ve console log ile de sayıların ikinci indisini bir gösterelim. Bakın gelelim ve şimdi index.html'imizi açalım. F12'ye basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi artık benim sayılar dizimin ikinci indeksi 6 olarak tanımlandı ve bize de bu şekilde geldi ve çıktıyı verdi. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde JavaScript yazılım dilinde bir diziyi nasıl oluşturabileceğimizi, elemanlarına nasıl ulaşabileceğimizi ve elemanlarını nasıl değiştirebileceğimizi görmüş olduk. Haydi şimdi diğer dersimizde devam edelim.